Günaydın. Arkadaşlar, güne günün sabahında paşayla başlamak muhteşem bir şey. Kendisi çok tatlı bir kuş. Çok sevimli. İlk önce öpücüklere boğuyor sizi. Sonra da yaramazlığa başlıyor. Şunu nasıl sevmez insan ya? Şunu nasıl sevmez insan? Kaçtı. Şimdi yaramazlık peşinde. Nerede ne bulsa da yaramazlık yapsam diye uğraşıyor. <laughs> Sen sus. İşine gelmedi değil mi? Sus ne ya? Ha? Sus ne ya? Sizi sensin gıcık. Bu arada göstereyim arkadaşlar. Göstermiştim ya daha önceden. En sonunda orayı uğraşa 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 deldi. Havalar ısınmaya başladığında karıncalar da dışarıda olacak. Seni var ya, yerim bak. Yerim bak seni.
Paşa. Aşkım, çay getir. Aşkım, cici kuş paşa. Anneciğim, bir tane başka bir kuş, anne, bir kuş. Aşkım, çay getir. Bir tane paşa, evet. Anneciğim, çok yakışıklı benim. Aşkım, çok yaşa çocuğum benim. Aşkım, o benim sevgilim. Aşkım, hoşum. Paşa. Çay, kuş, koş gel. Nuri, koş koş koş. Çay getir aşkım, çay getir. Aşkım, yakışıklı gel. Benim yakışıklı paşa. Aşkım, yakışıklı benim sen. Anneciğim, paşa gel. Bir tane geleyim. Cici kuş paşa. Anneciğim. Aşkım, çok yaşa çocuğum benim. Aşkım, aşkım. Nuri, koş koş koş. Çay getir aşkım. Paşa. Aşkım, çay getir. Anneciğim. Aşkım, bir tane cici kuş paşa.
Bir tane gösterim. Aşkım lazım. Başla şöyle. Sen paçası bir aşkım. Hani bir şey başa gelin. Anne istemez. Aslan. Gel bana aşkım gelin hazır. Aşkım çay getir. Gel bak. Kızım mesela gel geleyim. Bir gözüm paşa. Aşkım. Aşkım. Çok yaşa çocuğum benim. Nurettin koş koş koş. Aşkım. Bana kendime aşkım. Bir tane var paşa. Babacığım. Cici kuş paşa. Bir tane cici kuş benim. Anneciğim. Cici aşkım çay getir. Aşkım. Sen ben göstereyim. Yaşa oğlum gel aşkım. Gel bana. Bir gözüm paşa. Kırmızı bir paşa. Getir paşa. Deniz'i bekliyorum seni. Aşkım. O gözlerine. Bak gözlerine olmuş bu paşa. Şşt, Nuri koş koş koş.
Bırak. Bırak. Başla. Bırak. Başla.
Orada yapıyor bu sefer de.
Saklandı.
Gel.
Arkadaşlar Süheyla ellerini bu şekilde yaptığı zaman paşa her zaman aynı. Ses yapıyor. Bakın dinleyin.
Gel gel.
Dayanamıyor.
Çık.
Kamerayı açtığımı gördü çünkü.
Bitti.
Dayanamaz.
Ruh hastasısın biliyorsun değil mi? Bence öyle bak.
<laughs> Kuşun psikolojisini bozuyorsun.
Yemek yerken her seferinde elimi böyle yapma gibi bir <laughs> alışkanlığım var, tamam mı?
Hı hı.
Paşa da her yemekte dışarıda olduğunda bu ses çıkartmaya başlıyor ben böyle yapınca. Gördün mü? Tetikliyor hayvanı.
Bir de şu aşağıdaki çekmeceyi açınca yapıyor aynısı.
Çekmece gıcırtılarını taklit ediyor.
Paşa ne yapıyor oğlum? Ne yapıyor annem? Kızdırıyor mu seni? Ha?
Kulağı patladı.
<laughs> Tamam yapma yeter. Boğaz acıdı acık cırk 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 etmekten. Yapma kızım.
<laughs> Alarm gibisin ya.
Acaba merak ediyorum. Bu kuş rahattır dursa dünya batar mı ki?
O benim şişem mi? Neden evde her seferinde benim olan şeylerle uğraşıyor bu çocuk?
Neyse en azından kumanda yatmamış. O da bir şeydir. Cık ne ya, cık ne ya?
Bu arada kumandayı atacak ama üstünde oynadığı için atmıyor. Gel, gel.
Ayaklarını görebilir. Bakalım çıkacak mı? Ayak gördüğü anda dayanamaz.
Niye sadece bakıyor?
Kendisi tam bir sapık.
İnsanları rahat bırak.
Söyle kalkıp yürüsene, ne yapıyor?
Peşime geliyor, ne yapacak?
Yürü yürü. Mutfağa doğru yürü.
Vazgeçtim.
Hayret, hayret seni kovalamadı.
Gel. Gel. Gel, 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 gel. Tavuk. Gel. Gel. Hadi gidiyoruz, gel. Gel hadi. Gel. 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 Hadi. Gelsene oğlum. Gel. Gel. Gel gel.
Sinirleniyor. Tuzak kurduğumu düşünüyor.
Sen git. Tontiş. Pıtı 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 pıtı.
Paşa, ne yapıyorsun? Ayıp değil mi? He? İzin verme, yoksa hiç rahat vermez hiçbirimize oynamaya. Yazın çorapsız gördükçe saldırır.
Gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Gelmiyorsun ama olmaz böyle. Şimdi ayaklarımın oynamasına izin vermiyorum ya.
Hı hı.
İnadıma yapıyor.
Aynen öyle.
Şurada gelse parayla oyna gel desem gelirdi.
Bir bozuk para ver de oynasın bari biraz.
Tamam. <laughs> Onunla birlikte zıplıyor bak.
Ses çıkartmayınca bırakıyor. Önemli olan paşa için ses çıkarıp ortalığı birbirine katması.
Evet. Aynen öyle. Onun için tek şey afacanlık, başka bir düşüncesi yok.
Şunu köpeğe yap desen yapmaz biliyor musun? Ya da kediye. Paşa yapıyor ama. Görüyor musun? Kendi zıplıyor.
Favori oyuncağı. İkinci favori oyuncağını da getir.
Para. Ne?
Bir tane çakmak getirsene. Düşünün artık. Evde bulduğu bozuk paraları saklıyoruz. Evde bulduğu bozuk paraları bu şekilde yere atıyor ve bizi delirtene kadar bunu yapıyor.
Paşa.
Bir de dayanamıyor çakmak gördüğü zaman.
Gördün değil mi kuş?
Özellikle yüksek yerlerden atmaya bayılıyor çakmağı.
Bir de annem alıp sürekli yukarı koyuyor. Annem aldıkça atıyor aşağı. Annemin almasını bekliyor. Tutabilse orasından yerde böyle araba gibi sürecek onu. Bak. Gördün mü? Yapıyor.
Hey Allah'ım, hey Allah'ım.
<laughs> Araba gibi sürüyor onu yerde. Ver. Ver. Ver.
Sinirleniyor.
Vermiyorum. Benim. Ne yapacaksın?
Aşkı ver aşkı.
Ne yapacaksın vermesem boyun da yetmez. Ne yapacaksın?
Söyle ünitenin önüne koy bakayım ne yapacak şurada mavi yere.
Şıkıcık.
<laughs> Göster orayı.
Şu işte sana sinirlendi. Gel. Paşa bak. Şş. Koydum oraya. Gel. Gelmiyor. Gel. Bak şimdi. Gitti. <laughs> O elini bozdun diye git diyor bana.
Kızıyor, ver de oynasın bari.
Git. Orada orada. Ağzında değil paşa. Bak. Git. Bak.
Ne? Annemin tabağına mı?
Çektiğimi fark etti.
Annemin tabağına mı dokundun lan? Onu bir kır var ya. Annem seni şuradan atar aşağı. Ya. <laughs> Dinliyor bir de beni. Çekil. Alıyorum bunu. Oynamıyorsun madem. Oynayacak mısın? İkilemde kalıyor. <laughs> Lan.
Evet. Her zaman bunu yapıyor. Arıyor bir de düşürüp de.
Bak bak bak.
Var ya bu çok tehlikeli.
At. Ne?
Çakmağı yere düşürüp ya alev alsa ne olacak? Evi yakar bu var ya.
Şunu alabilir miyim şunu? Sen sus. Bak paraya gidiyor. Para ağır ya, bütün vücudunu kullanıyor, taşında da zıplıyor.
Paşa. Paşa. Biz senin gürültünü çekmek zorunda mıyız? He? Kime diyorum?
Ortalıkta bozuk para bırakamıyoruz paşa yüzünden.
Hey Allah'ım şuna bak.
Top versek böyle oynamaz değil mi?
Arkadaşlar bu ses var ya, uyurken bir sinir bozucu oluyor, size anlatamam yani. Uyurken yapıyor biz bunu. Çok fena ya.
Ben uyumazken de sinir oluyorum paşanın bunu yapmasına. Beni her türlü sinir ediyor bu ses.
Şunun mutluluğuna bakın, işte böyle yapıyor.
Bak. Gel.
Kurmalı saat gibi koşuyor.
<laughs> Orada delik var ya, küçük ateşin çıktığı yer.
Hı hı.
Oradan gagasını sokuyor, oraya tutturuyor, ayağıyla düzeltiyor. Sonra onu böyle araba gibi sürüyor işte. Ayağa takıldı. <laughs> Bak.
O zaman şöyle yapayım. Sizi bilgilendireyim. Arkadaşlar paşa erkek, adından anlaşıldığı gibi 2,5 yaşında ve jumbo kırması arkadaşlar.
O yüzden kilolu paşa.
Evet, o yüzden tombiş görüyorsunuz ya, jumbo kırması. Tam jumbo değil ama. Bir de kendisi birazcık fazla pilav yiyor.
<laughs> Ya.
Tabii ki şöyle bir durum var arkadaşlar. Pilav yediği zaman, ekmek yediği zaman yanında illaki bir bardak su veriyoruz. Masaya paşa için bir bardak ayırıyoruz. Hemen su içiyor. Boğazında kurumaması için veya ki yapışmaması için.
Suya ihtiyaç duyuyor.
Susuz yiyemiyor. Yani hemen boğazında kalıyor yağlı şeyler,
Ver.
kuru şeyler. O yüzden siz de kuşunuza verdiğiniz zaman dikkatli olun.
Paşa'yı nasıl eğittiğimi soruyorsunuz. Paşa'yı şöyle eğittik arkadaşlar. Paşa bize geldiğinde 2,5 aylık yavruydu. Belki 2 aylık civarında. Elimizin içinde uyuyordu. Çok küçücüktü. Burnu simsiyahtı geldiğinde. Hep sevgiyle, ilgiyle eğittik. Bazı kelimeleri tekrarladık öğrenmesi için defalarca. Öğrendi. Bir süre sonra zaten mutfakta olduğu için günlük siz ne konuşursanız onu duymaya başlıyor. İlk etapta bazı kelimeleri tekrarlıyorsunuz. Sonradan sizin konuştuklarınızı öğrenmeye başlıyor ona söylemeden. Mesela biliyorsunuz ben Nurettin diye bağırıyorum ya, o da öğrenmiş. Şimdi Nurettin koş koş oğlum diye bağırıyor Nurettin'e. Murat aslan oğlum diyor Nurettin'e mesela. Paşa da diyor aslan oğlum Nurettin diyor. Yani öğreniyor, bu şekilde öğreniyor.
Bir benim dediklerimi öğrenemiyor paşa.
Süheyla'yla kavga etme sebeplerine gelince nedense Süheyla'ya laf sokmayı seviyor. Süheyla da ona laf sokuyor derken ikisinin arasında bir savaş çıkıyor ama ikisi asla ayrı kalamıyor.
Evde en çok beni özlüyorsun lan, doğruyu söyle. Gel yanıma. En çok beni özlüyorsun değil mi?
İşte bu şekildeler.
Aşkım. Bir tanem. Seviyorum seni. Çık hadi oraya git. Yürü. Niye?
En çok tartıştığı Süheyla ama en çok anlaştığı da Süheyla bir taraftan da.
Evet. Sıkıldığı için sabahları mesela annemgilden sıkılıyor, benim kapıma geliyor. Ve ben de bir şey demeden odama alıyorum.
Aynen. Sabah ben uyanıyorum arkadaşlar. Sadece evde ben oluyorum.
Git yürü.
Önce bağırmaya başlıyor. Sonra Murat iniyor. Yine bağırmaya başlıyor. Süheyla'yı arıyor. Yani bağırarak Süheyla'yı istediğini şey yapmaya çalışıyor, anlatmaya çalışıyor bize. Sonra Süheyla'nın odasına gidiyor. 2 tur uçuyor, gidiyor. Kapı kapalı geri dönüp geliyor. Sonra daha çok bağırıyor. Süheyla anlıyor tabii.
Aşkım.
Çünkü kapıya çarpıp geliyor.
Evet, kafasını kapıya vuruyor <laughs> çok.
Süheyla mutfağa indiği zaman ses kesiliyor.
Aşkım. Bir tanem. Ama kokuyorsun. Tavuk cücesi gibi.
<laughs> Ne dedi oğlum sana? Kalbini kırdın. Kalbini kırdın.
Nasıl kalbini kırmış olabilirim?
Çağır, çağır.
Bunlar gerçekler. Çağırmasam da geliyor ki paşa bana. Değil mi paşa? <laughs> Paşa bumerang gibi. Sana odamda bir köşe ayıracağım bak, böyle bir tünekleme yeri ayıracağım. Çünkü bilgisayarımın tepesine tünekliyorsun. Bilgisayarımın arkasına işemişsin.
Bir kuşun konuşması için önce dinlemeyi öğrenmesi gerekiyor arkadaşlar. Paşa aşırı iyi bir dinleyici.
Sen gıcık şiş. Paşa her şeyi dinlediği için normal hayatta kullandığınız kelimeleri rahatça duyabiliyorsunuz.
Evet.
Yemeyeceğim, içmeyeceğim, küstüm. Böyle konuşuyor.
Hepsini uyguluyor bize, evet.
Gelmeyeceğim diyor. Ben diyorum ki gel diyorum, küsme diyorum. Laf sokuyorum, küsüyor bana. Sonra diyorum ki gel diyorum, yapmayacağım bir de diyorum, böyle yapıyor bana. Gelmeyeceğim. Gıcık, gelmeyeceğim. <laughs> Onu böyle diyor.
Kokuyor ya. Seni bir sabunlu suyla yıkasak mı? Ne dersin ha? Böyle çitileyim ben seni. Ha? Bak kabul etti. Çitileyelim mi paşayı? Git yürü. Neden?
Yok, sensiz yapamaz. Bütün gün sana bulaşmak zorunda.
Var ya şuradan geliyor böyle, buradan geçiyor, boynumdan geçiyor. Böyle dolanıyor şurayı şöyle, keyfine istiyor, küpelerimi çekiyor. Sonra şurada kafasını kaşıyor, üstüme bir şey oluyor, tüy oluyor. Değil mi paşa? Bak şu an mesela tünekleme yeri olarak kullanıyor beni.
Evet. Süheyla'nın bu arada alerjisi çıktı paşaya ama paşasız yapamıyor maalesef.
Evet, alerjim var, evden göndermem.
Tüylü olan şeylere, polenlere alerjisi var Süheyla'nın. Hatta una bile, buğday tozuna, değil mi? Bayağı bir şeye alerjisi çıktı Süheyla'nın. Polen alerjisi maalesef. Dışarı çok fazla çıkmıyor.
Sen cici kuş değilsin.
Bahçemiz maalesef çimen alerjisi var. Bir sürü şey. Hatırlarsanız en son test yaptırmıştık.
Evet.
Bayağı bir şey alerjisi çıktı. Şu anki <laughs> mavi şahsiyeti de var alerjisi ama
Anne çok konuşuyor. Sana diyor ki anne çok konuşuyor diyor.
işine gelmeyen konuları konuşuyorum. Çünkü paşayı ayırmam gerekiyor ama gördüğünüz gibi zor biraz.
Paşa bensiz yapamaz. Paşa benim odamda yaşıyor çünkü. <laughs> İkimizin odası orası. Küçük kardeşle oda paylaşıyorum resmen. Tosbalarımı atıyorum.
Arada bir, arada bir artık arkadaşlar göndermiyoruz. Odasının kapısını kapalı tutmaya çalışıyoruz Süheyla'nın. Çünkü paşayı koymuyoruz oraya.
Paşa çok tüy döküyor çünkü.
Evet, tüyleri yüzünden Süheyla'ya dokunuyor.
Kaşındığı için.
Tüylü olan hiçbir şey bırakmadık odasında Süheyla'nın. Bir yerdeki halı kaldı. Onda tüyleri çok fazla yok ama o da değişecek.
Ne? Ne bağırıyorsun ne? Edepsiz.
Paşa ile günler böyle geçiyor.
Gel gel. Ama bak işbirliği yapmazsak bundan vermem. Duydun mu? Sen de buraya ineceksin. İşbirliği yapacağız. Şşt, şşt, yok. Yok. Normalde kafanı sokuyorsun ya buraya. Niye şimdi sokmuyorsun? Annem sonra ben çalıyorum olarak görüyor. Hı? Hangisi? Seç. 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 Hadi oğlum ya.
Ben size ne dedim?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne dedim ben size? Ha? Ben sana dedim ki çikolatayı az ye. Kuşu mu tehdit ediyorsun? Ha?
Paşa bunu seçti. Al.
Tabii canım, paşa ne anlar çikolata yemeden?
Gördün mü? Gördün mü? Paşa seçti.
Ona yasak çikolata. Paşa, çikolatayı alıyor da söyle seni de tehdit mi ediyor oğlum? Ha?
Sus. Öyle bir şey yapmıyorum. Bir kere satarsam bir daha odama giremezsin, bu bir. İki, bir daha seninle konuşmam. Üç, burayı da bir daha rüyanda görürsün. Vermem sana cips. Duydun mu? Okey. Ne?
Apaçık tehdit ediyorsun hayvancağızı.
<laughs> Etmiyorum, yok öyle bir şey.
Artık yaramazlıklar da ikisi bir yapıyorlar.
Ama ya.
Benim korkum ne biliyor musun? Bir gün o çekmecede kalması paşanın. Vallahi bir gün o çekmecede kalması.
Öğrettim ben burayı paşaya.
İşte sorun orada. Açtığın anda içine giriyor.
<laughs> Ama şimdi şöyle bir şey var. Paşayla anlaştığımız için paşa bunu seçti. Yani yoksa bunu yiyecektim bak. Nerede? Bundan yiyecektim. Niye sattın beni? Dolandırıcı bu paşaya. Paşa, aşkım gel buraya. Gel, koş. Sen niye beni sattın biraz önce?
Görüyorsunuz değil mi? Çağırması yetiyor koşarak gitmesine.
Ha? Sen bunu biz birlikte yiyecektik. Sen niye beni şikayet ettin? Şimdi ben seni odama almasam haklı değil miyim?
Tehdit etme şunu.
<laughs> Tehdit etmiyorum ben onu. Biz onunla öyle anlaşıyoruz, tamam mı? Gel kanka. Yer misin? Bence yersin. Ne dersin? Paşa. Çok yanlış bir şey seçmişsin oğlum. Bu ne ya? Bunu seçti. Sus mu? Buraya kadar seni dolaba bırakıyorum yumurtaların yanına.